Merhaba arkadaşlar. Bu videoda writing çalışması yapacağız. Ve relative clause nasıl yazabiliriz? Buna bakacağız. Özellikle de böyle bir soru karşımızda var. Bu soru üzerinden nasıl fikirler üretebiliriz ona bakacağız. Bu bir essay sorusu. Ama tabi essay'i yazmayacağız. Sadece bazı relative clause içeren cümleleri nasıl yazabiliriz? Bunlara bakacağız. Bir nevi çeviri yapmış olacağız. Şimdi bakalım soruda ne diyormuş? Global warming is one of the biggest threats to our environment. Küresel ısınma bizim çevremize en büyük tehditlerden biridir. What causes global warming? Küresel ısınmaya ne sebep oluyor? What solutions are there to this problem? Bu probleme ne çözümler var diyor. Nasıl çözümler verebiliriz diye soruyor. Şimdi tabii dediğim gibi biz bu sorulara özellikle cevap vermeyeceğiz. Bu essay'e cevap vermeyeceğiz, yine söyleyeyim. Sadece bazı örnek olabilecek cümleleri çevireceğiz arkadaşlar. Şimdi örneğin bu cümleyle başlayalım. Küresel ısınma bugün dünyanın karşı karşıya olduğu en ciddi sorunlardan biridir. Bakın bu kalın yazı relative clause oluyor. Hangi sorun bunlar? Bugün dünyanın karşı karşıya olduğu sorun. Bu şekilde sorunları niteleyerek bu cümleyi yazmış olacağız. Şimdi o zaman öznemiz ne oluyor arkadaşlar? Ne en ciddi sorunlardan biridir? Küresel ısınma. O zaman bizim küresel ısınmayla başlamamız gerekiyor. Yazalım. Global warming. Öncelikle arkadaşlar küresel ısınma en ciddi sorunlardan biridir diyelim. Daha sonra relative clause ekleyelim. Global warming is one of the most serious issues. Bu şekilde söylemiş olduk. Yani en ciddi problemlerden, sorunlardan biridir demiş olduk. Şimdi bu sorunu niteleyeceksem ben ne yapacağım? Issue'dan sonra yazmam lazım relative clause. O zaman hemen onu niteleyelim. Issues that, değil mi? Which, that kullanıyorduk. That the world is facing today. Bu kadar basit arkadaşlar. Biz burada that the world is facing today cümlesiyle relative clause yapmış olduk aslında. Evet, devam edelim. Çevre sistemindeki değişiklikler küresel ısınmadan kaynaklanmaktadır. Önce bunu çeviriyoruz. O zaman changes in environmental environmental system. Changes tabi belli bir sistem bu. O zaman şöyle yapalım. Changes in the environmental system Şimdi kaynaklanmaktadır diyeceğiz, değil mi? O zaman mesela şöyle diyebiliriz. Result, result from diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu biraz çeşitlendirelim, değil mi? Results from ya da are caused by diyebiliriz. Şunun tarafından oluyor aslında, değil mi? Şimdi cause sebep olmak. Ama siz bunu pasif yaparsanız tersten olacak. Yani kaynaklanmak olacak. Bir şey tarafından sebeplenmek olacak. Bu şekilde düşünebiliriz. Ya da şey de diyebiliriz, değil mi? Due to'la da kullanabiliriz tabii, değil mi? Şimdi due to ne? Bir prepositional phrase. O zaman bize ne lazım? Am is are lazım. O zaman changes in the environmental system are due to, şimdi şundan dolayıdır gibi düşündük yani burada. Neden dolayı? Global, küresel ısınmadan dolayı. Global warming. Evet, burada şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Global warming, artık nitelemem gereken şeye geldim. Hangi küresel ısınma bu? Ciddi bir sorun haline gelen. İşte bu relative clause. Artık bunu yazmam lazım. Which has become. Neden present perfect kullandık? Çünkü haline gelen diyor. Sanki e, bir süreç var burada ya da son zamanlarda olan bir şey gibi duruyor ya. O yüzden present perfect kullandık burada. Which has become a serious problem dedik arkadaşlar. C O iki yani karbondioksit arabalar, fabrikalar gibi çeşitli kaynaklardan gelmektedir. Şimdi hangi C O iki bu, değil mi? Hangi karbondioksit? Önce niteleyeceğim şeyi yazmam gerekiyor. Çünkü bu arada özne bu, değil mi? Ne gelmektedir? C O iki. Karbondioksit. Hangi karbondioksit bu? Ozon tabakasına zarar veren. Which damages which damages the ozone layer. Relative clause tamam. Yani bu komple özne olmuş oldu, değil mi? Şimdi gelmektedir diyeceğim. Comes from. Evet, şimdi geri kalan ne? Arabalar, fabrikalar gibi çeşitli kaynaklar diyeceğim. Bunlardan geliyormuş. O zaman çeşitli kaynak derken various diyebiliriz. Various source ya da several diyebiliriz. Several sources such as arabalar, factories, değil mi?
Bu şekilde. Şimdi bakın, burada çözümler vardır diyor. Yani essay e, sorusunu hatırlarsanız e, problem solution essay sorusu bu. Böyle bir essay'de e, bir çözüm sunmanız gerekecek. O yüzden böyle bir e, cümle attık ortaya. Şimdi burada asıl cümle nedir arkadaşlar? Bu sorunu önlemek ve sona erdirmek için bazı çözümler vardır, değil mi? Bu basit. There are some solutions diyebiliriz. Bazı çözümler vardır. Şimdi arkadaşlar, hatırlarsanız yapmak için, etmek için biz ne kullanıyorduk? To kullanıyorduk basitçe ya da in order to kullanıyorduk. So as to kullanıyorduk. Bu üçü çok yaygın kullanılıyor. Ve bunlar arkadaşlar aslında zarf oluyor. Yani cümlenin sonraki kısımlarında olması gereken şeyler. Türkçe'de tabii bu en başta. Biz bunu Türkçe'de bu şekilde söylüyoruz ama İngilizce'de daha sonra yazmamız gerekiyor. Bu aklımızda olması gerekiyor. Şimdi ondan önce ne var? Bazı çözümleri niteleyen bir relative clause var. Hükümetlerin ve bireylerin alması gereken, değil mi? Yani biz bazı çözümleri yazdık, artık buraya geldik. O zaman ne yapacağız? That governments, governments and individuals alması gereken diyorsa should, should take. Normal take kullanabiliriz burada. Alması gereken. Şimdi bunu bunu yapmak içine geldik. O zaman ne diyoruz? In order to ne yapmak için? Önlemek için. Prevent ve sona erdirmek için. Sona erdirmek için put an end diyebiliriz arkadaşlar. And put an end to this problem. Bu sorunu sona erdirmek için. Evet. Diğer cümlemize geçelim. Hükümetler bazı kampanyalar düzenlemelidir. Asıl cümlemiz bu. Biz ne yapacağız? Tabii bu kampanyaları niteleyen cümleyi yazacağız. Tabii bayağı uzun oluyor burada. Çünkü birden fazla relative clause var. Onları sıraladığımızda böyle uzun oluyor. O zaman önce hükümetler kampanyalar düzenlemelidir diyelim. Governments should düzenlemek, organize etmek yani diye düşünebiliriz bunu. Organize some campaigns. Bazı kampanyaları niteleyeceğiz. Neyle başlayalım? E, atıkların geri dönüşümünü teşvik edecek. Hangi kampanya? İşte bu kampanya. That promote waste recycling. Burada atıkların geri dönüşümü derken arkadaşlar, hani of'lu bir e, yapı tabii kullanabilirsiniz ama ne kadar kullanışlı olur o tartışılır. Burada direkt e, ing'li yapıyla waste recycling diyebiliriz. Daha daha güzel olacaktır yani. Waste recycling, vahşi yaşamı korumak için kurallar koyacak. Kural koymak. Put Rules mak için geliyor arkadaşlar bakın. To yani in order to, to protect wildlife ve bir tane daha var. And daha fazla ağaç yetiştirmeyi teşvik edecek. Teşvik etmek yani cesaretlendirmek arkadaşlar. Encourage, encourage the growing of more and more kalıbı kullanılabilir arkadaşlar bu şekilde. More and more trees. Daha fazla ağaç yetiştirme. Burada yine ing'li yetiştirmeyi ing'li yapabiliriz grow fiiliyle. Evet arkadaşlar, bu çalışmamız bu kadar. Bu dokümanı isterseniz açıklamalar kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.